Selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi bugün
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
dolaşım koridoru kaldı da ee, şey istiyordum.
Ez ve geç. Minyonlar doldu.
Franco alacaktım da. Bir, bu arada Fanny'ye yardım etmeyeceğim. Franco'mu gittim almam. O yüzden direkt Granger'a gideceğim. Bu arada yine Doğu girdik. Abimleyiz. Ya zaten Fanny'ye de gitsem bir şey yapamam şu anda.
Toplan!
Yani hiçbir şey yapamam. En azından burada
İnancım bedenime kefen olacak.
şöyle takılayım. Çünkü Fanny hızlı karakter.
Geri çekil.
Yani ee,
Uzaklarda bir yerlerde beni izlediğini biliyorum.
tamam.
Takım arkadaşın katledildi.
Biz, durum belli oldu. Biz A D C'ye kaldık.
Toplan! Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Sadece ileri giderek geçmişi arkanda bırakabilirsin. Geri çekil.
Tamam. Abim de bana geri çekil atıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ezildikten sonra bağırmaya başlar neredesin diye.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Ya vallahi
Takım arkadaşın katledildi. Düşman seri katile bağladı. Şimdi nereye?
Turtle bu.
Yeteri kadar güce sahip olsaydım.
Alpan'ın attığını gördünüz mü arkadaşlar?
Bir düşmanı katlettin.
Gerçekten Alpan'ın attığı Q mükemmel.
Düşman katledildi. Kana doymuyor. Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı.
Sana kill vermem kanka. Kaçmam lazım.
Düşman manyak attı.
Alamadım ya. Vermeyecektim ona o manyağı da.
İyi
Aa.
Başaramadım. Alp'ın ultisi gelmiş ama. Bu arada bizim Fanny bilmiyormuş.
Vahşi savaşçılar, atalarınızı utandırmayın.
Onu öğrendim. Yani bilmiyorsan neden kilitliyorsun kanka? Yani.
Daha da güçlü olmalı. Düşman kaplumbağayı katletti. Katledildin. Bir savaşçı olarak.
Yok ya, bu maç birazcık zor.
Atalarım, Takım arkadaşın katledildi.
Yani savaşçı koridoruna chain çekiyorlar. Jungle desen oynayamıyor.
Sevdiklerim olmasaydı nasıl bu kadar güçlü olabilir? Geri çekil. Geri çekil.
Yani
Geri çekil. Kendi almak için can alır. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
şaka gibi ya.
Düşman destan yazıyor. Düşman ikide iki attı.
Fanimiz kill aldı.
Geri çekil. Koruduğum şeyler için canımı vermeye dahi razıyım. Gerçek bir savaşçı gibi. Miras aldığım bu adı asla lekelemeyeceğim.
Teşekkür.
Kuleniz yıkıldı. Sadece ileri giderek geçmişi arkanda bırakabilirsin. Katledildi.
Kaçamadım ya. Orada <laughs> orada bir çakallık denedim de. <laughs>
Takım arkadaşın katledildi.
Abi oyun başı Jungle Blue'yu alıyor. Gidiyor karşı red'e ölüyor. Çalamayacaksan veyahut da bir şey yapamayacaksan alma.
Takım arkadaşın katledildi. Razıyım. Gerçek bir savaşçı gibi.
Bakın Change sıfır beş Q'yu kaçtırdı. bir beşte fanımız var.
Takımın bir kule yıktı.
Yani toplam da kanka neyine toplam?
İnancım bedenime kefen oldu. Bitmiş, bitmiştir. Buraya kadar.
Tamam, ben bir tane Ayaz çıkayım hemen. Ya bu arada oyun uzadıktan sonra alırım.
Atalarım, bana yol gösterin.
Oyun uzadıktan sonra Granger'ın hasarı olur.
Düşman katledildi. Uzaklarda bir yerlerde yürüyüşümü bekliyorum. Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı.
Geri geri geri.
Yeteri kadar güce sahip olsaydım.
Ya burada yapmamız gereken şey e, defansta kalacağız biraz.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Şu ya.
Takım arkadaşın altında.
Şunu şunu. Bu arada Hilda'nın şu ikinci skill'le vurup şununla koştunuz ya, hemen bunu atmayın.
Utandırmayın.
Yani birinci skill'inizi atmayın. Bakın.
Takım arkadaşın katledildi.
Bunu attım.
Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında.
<laughs> Alpa'nın aklı karıştı. <laughs> Vallahi Alpa'nın aklı karıştı.
Düşman seri katledildi.
Alpa'yı bilerek gitmiyorum. Gitsem de kesemeyiz şu an.
Kuleniz saldırı altında.
Yani hiçbir şey yapamayız Alpa'ya karşı. Çünkü güçlü. Yani şu anda köpek gibi güçlü olmuş.
Kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Ayaz'ım yeni çıktı mı? Yok. Ayaz'ım çıkmadan da girmek istemiyorum. Çünkü çok hızlı.
Baltam kelle almak için can atıyor. Buraya kadar. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Sevdiklerim olmasaydı nasıl bu kadar güçlü olabilirdim? Kuleniz saldırı altında. Sadece ileri giderek geçmişi arkanda. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Bir düşmanı katletti. Düşman lordu katletti. Katledildi.
<clears throat> Dedim Lord'a gideyim de. Lord'u rahatsız edeyim. Başaramadım.
Ya mesela bizim Change ne çıkıyor yani? Abi ben de Change oynuyorum da yani Change bu kadar bilemedim ya. X P koridoru oynuyorsun bir de. Hani yani bir sekiz gidiyorsun şaka gibi.
Uzaklarda bir yerlerde beni izlediğini biliyorum anne.
İlginç. Yani çok ilginç.
Daha da güçlü olmalıyım. Halkım için. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi.
Moskov sağlam vuruyor bu arada.
Düşman seri katile bağladı. Katledildi. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Buraya kadar. Geri çekil. Saldır. Kana susamış.
Tamam, bizim kutlağın açıldı. Şimdi full kutlağını koruyacağız ya. Alternatifimiz yok.
Üst kuleniz saldırı altında. Koruduğum şeyler için canımı vermeye dahi razıyım. Gerçek bir savaşçı gibi.
Abi neyden ben o hasarı yedim? Şey bana çok kötü vurdu abi.
Durdurulamıyor. Buraya kadar. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Toplan! Üst kuleniz saldırı altında. Toplan! Düşman katledildi.
Hmm, geçiyor.
Takımın bir kule yıktı. Sevdiklerim olmasaydı saldırı altında güçlü olabilirdim. Takımın bir kule yıktı. Toplan!
Bana dedim redi hazırlayayım.
Atalarım bana yol gösterir. İnancım bedenime kefen olacak.
Yok yok yok, oradan çıkmıyor, orası çok kötü.
Vahşi savaşçılar, atalarınızı utandırmayın. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Seri katil. Rakip katledildi.
Oyun bitti bu arada. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse kanala abone olup yorum da yaparsanız hem beni de desteklemiş olursun. Ya oyun başı çok kötüydük ya, dediğim gibi hani oyun sonu alırız. Yani kupadan da kasıldık Granger'la. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.